2 gün önce evimizden 2 fersah ötede bir köyden geçerken foyası yeni meydana çıkmış bir mucizenin sıcaklığı içinde buldum orasını. Meğer birkaç aydır o çevreyi oyalamış bu mucize. Komşu illeri de etkilemeye başlamış ve her türlü meraklıların o köye akın etmesine sebep olmuş. Köyün bir delikanlısı bir gece evinde hortlak sesiyle konuşmaya kalkmış. Uzun sürmeyecek bir şaka yapmakmış bütün maksadı. Oynadığı oyunun umduğundan çok daha başarılı olduğunu görünce işi biraz daha büyütmek için köyün yarım akıllı, sersem bir kızını da almış yanına. Aynı yaşta bir başkasını daha bulup 3 kişi olmuşlar. Evde başardıkları oyunu bütün köyde başarmak için kilisede mihrap arkasına saklanıp yalnız geceleri ruhların ağzından konuşmuş ve ışık getirilmesini yasaklamışlar. Söyledikleri dünyanın imandan uzaklaştığı ve kıyamet gününün yaklaştığı gibi şeylermiş. Din sahtekarları hep bu konuları işler. Bu perde arkasında kolayca saklanırlar. Bu konuşmalardan sonra üç genç oyunu ufak çocukların bile yutmayacağı görüntülere, aldatmacalara kadar vardırıp yakayı ele vermişler. Talihleri yardım etse bu şaka kim bilir daha ne kadar ileri gidebilirdi. Şu anda o zavallı gençler hapisteler ve herkesin budalalığının cezasını onlar çekecekler. Belki bir yargıç da kendi budalalığının öcünü onlardan alacak. Foyası meydana çıkan bu oyunda gerçek apaçık görülüyor. Ama bilgimizi aşan buna benzer birçok şeylerde kafamızı inanmakta olsun, inanmamakta olsun dizginlemeliyiz bence. Bana doğru gibi gelen hiçbir şey yoktur ki yanlış gibi de gelmesin.